Evet, artık tarhanamızı böyle uzun geniş bir örtüye sereceksiniz ve burada kurutma aşamasına başlayacağız. Bakın geniş olması lazım. Yetmezse ikinci örtüyü koyarsınız ve buraya kaşıklarımıza koyup kurutma işlemine geçeceğiz. Evet, tarhanamızı alıyoruz ve buraya koyuyoruz. Yanına bir tane daha koyuyoruz. Yanına bir tane daha koyuyoruz. Bunun büyüklüğü veya çokluğu size kalmış. Evet, bu şekilde bu örtüyü tamamen dolduracağız. Evet, tarhanalarımız bu şekilde serdik kuruması için. Şimdi bunları çok fazla kurutmadan doğrudan güneş gören yerde değil, evinizin herhangi bir ortamında kuruduklarında ters çevirip parçalayarak kurutma işlemine devam edeceğiz. Her aşamayı size göstereceğim. Bakın tarhanalarımız çok güzel, çok harika gözüküyor ve müthiş bir kokusu var. Evet, tarhanalarımız ele yapışmayacak kıvama geldi. Bakın bu şekilde çok da aşırı kurutmadan şimdi parçalaya parçalaya bu şekilde koyacağız buraya. Diğer taraflarını çevire çevire koyalım. Bu sefer diğer tarafları kurusun. Artık bu aşamadan sonra teyakkuzda olmaz lazım. Bu aşamadan sonra uyanık olacaksınız. Çok aşırı kurutmadan bunları böyle bütün hepsini bu şekilde ufalayacağız. Yavaş yavaş ufalamaya başlayacağız. Bakın ele yapışmıyor ve çok rahat kırılıyor. Bu aşamadan sonra çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü aşırı kurursa ufalayamazsınız, parçalayamazsınız. Biz böyle büyük yapmamızın sebebi daha rahat yapmak için. Daha küçük parçalar halinde de yapabilirdiniz burayı, şu kısmı. Tarhanalarımızı örtüye ters şekilde koyacağız ve kurutma işlemine devam edeceğiz. Ama artık uyanık olacağız. Bakın çok rahat geliyor bezden ele. Bakın hiç ele yapışmıyor, hızlı hızlı oluyor. Bunu daha önce de yapabilirsiniz ama elinize bu sefer çok yapışır. İstediğiniz büyüklükte bunu yapabilirsiniz. Koyarken uğraşmamak için, bölerken de uğraşmamak için ben şu parçaları büyük büyük koydum ki daha az zaman harcayalım diye bölme işlemine ve koyma işlemine. Bu şekilde çok rahat bölüyorum.
Evet, burada ufaltabildiğimiz kadar ufalttık ve kurumaya bırakıyoruz tekrar. Buradaki amacımız tarhana hamurunun içerisindeki suyu olabildiğince buharlaştırmak ve daha rahat bir şekilde tarhanamızı un kıvamına getirmek. Bu aşamadan sonra sürekli ovalayacağız, parçalayacağız, küçülteceğiz, robottan geçireceğiz ve eleyeceğiz ve un haline getireceğiz. Temel mantık bu. Tarhanamız bu kıvama geldi. Bakın bayağı kurudu. Birbirlerine yapışmıyorlar. Şöyle yaptığım zaman görüyorsunuz. Böyle elimize aldığımız zaman bakın şöyle yapınca ufalanıyorlar. Çok rahat bir şekilde. Bu şekilde olması lazım. Artık kendiniz de bu şekilde ayarlamanız lazım. Bu kıvamdan fazlası sizi biraz daha yorabilir. Ya da bakın şöyle yapabilirsiniz. Bakın hem aşağı dökülüyor hem de bakın elimize çok rahat ufalanıyor. Hiç uğraştırmadan. Bakın şöyle bir daha alıyorum az bir şey. Şimdi artık aşamamız bu. Böyle hiç uğraşmadan hepsini çok rahat bir şekilde ufalamak. Bakın. Sağa sola daha sonra elekten geçireceğiz ve kurutma aşamasına geçeceğiz. Şimdi bunları topluyoruz ve bir araya getirelim. Bunu böyle kenara doğru yığacağız. Bunları eleyip tekrar ufalayacağız. Eleyip tekrar ufalayacağız. Elek olarak da un elekleri veya makarnaları süzdüğünüz ince telli kevgirleri tavsiye ediyorum. Diğer türlü kalın tarhana olacak ve eritmeye uğraşacaksınız. Ama ne kadar ince olursa çorbası o kadar lezzetli ve çok daha hızlı yaparsınız. Şu şekilde de yapabilirsiniz. Bakın burada böyle ufalarsınız. Nasıl olsa birbirine yapışmıyor. Elekten geçirirsiniz, bir daha yaparsınız gerekirse. Veya şu şekilde. Bakın böyle çok daha hızlı olur. Bakın gördünüz mü? Bakın. Nasıl olsa yapışmıyor. Bundan dolayı bu şekilde yapmanız daha pratik olur. Sonra şöyle topluyorsunuz. Hatta burayı da alalım. Bakın şimdi. Çok daha pratik olur böyle. Yılda bir defa yapıyorsunuz zaten. Az bir şey uğraşın. En zor kısımlar geride kaldı. Bundan sonraki kısım daha eğlenceli. Özellikle bu kısım çok eğlenceli. Şu anda kaba taslak gidiyorum. Evet, birinci fiziksel parçalamamız bitti. Şimdi onları eleyelim ve azaltalım. Böyle küçük parçaları bir kapta biriktirelim.
Şöyle kabımızı alalım. Küçük parçaları un şekline getirdiğimiz tarhanaları şöyle bir süzgeçle eleyelim. Eğer süzgeciniz ince delikliyse bu şekilde de olabilir. Ama ben bunu tavsiye ediyorum şu anda veya un elekleri var geniş. Onları tavsiye ediyorum. Şimdi inceleri buraya atacağız ve inceleri burada biriktireceğiz. Bakın sadece kalınlar kalıyor şu şekilde. Bunları bir daha yaparız çok hızlı bir şekilde. Bakın doğrudan hiç ezmeden, hiç eritmeden çorbaya koyacağınız tarhanamız bu şekilde olacak. Eğer tarhana hamurunuz parçalanıyorsa bunu blenderdan da geçirebilirsiniz hızlı bir şekilde. Hangisi kolayınıza geliyorsa, ben şimdi bunu blenderdan da göstereceğim size. Sertliğine göre tabii ki. Bakın çok güzel eleniyor. Blender'dan da göstereceğim size şimdi nasıl olduğunu. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Ama dediğim gibi hamurlar sertse blenderınızı yakarsınız ve daha çok masrafa girersiniz. Hiç gerek yok. Biraz uğraşın ama bu şekilde yapın. Bakın bu kadar kalıyor tahmini. Bunu da biraz sonra tekrar tekrar ezeceğiz ve eleyeceğiz. Bakın alıyorum. Böylelikle bunlar bizim ana hamurumuzdan ayrılmış oldu ve hamurumuzu gitgide azaltıyoruz. Bakın bu kadar kalıyor. Bunu da geçiririz blenderdan. Evet, bu kadar kaldı. Şimdi bunları blenderdan geçireceğiz. Bunu da gösterelim size. Burada çok fazla blenderınızı çalıştırmayın çünkü yakarsınız motorunu. Zaten yine süzgeçten geçirmek zorunda kalacaksınız çünkü tamamen parçalamıyor. Bunu da yine buraya elemek için koyacağız. Elemek için. Bakın bayağı inceldi ama hala kalın. Biraz sonra göstereceğim bunu. Yine ne kadar kaldığını. İçine ne kadar koyacağınız size kalmış. Azar azar da yapabilirsiniz. Bakın bu sefer daha az koyacağım. Eğer aşırı kurumuş olursa bıçaklarınız parçalamaz ve motoru yakabilirsiniz. Evet, şu anda bu kadar kaldı. Diğer tarhanamızı biz un yapmıştık. Şimdi bunu da eleyeceğiz ve kalanları da artık şu şekilde eze eze yine un şekline getireceğiz.
Evet, bunlar kalacak. Bunları da elimizle ezeceğiz. Daha sonra iş hızlansın diye bırakıyorum. Şuraya koyuyorum. Tekrar alıyorum. Bakın bunlar kalıyor. Bunları koyuyoruz buraya. Bakın un gibi tarhanamız, bildiğiniz çorbaya doğrudan kullanacaksınız. Şimdi kalanlar ne kadar kaldı? Bakın çok az bir şey kaldı. Bunu da buraya koyuyoruz. Deminkine göre çok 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 azaldı. Tekrar şu şekilde bir daha un haline getireceğiz. Bu şekilde bunu tamamen bitireceğiz. Bakın tekrar eleyeceğiz. Böyle yapa yapa un haline getireceksiniz. Şu anda yumuşak olduğu için hala çok aşırı sert olmadığı için çok güzel ufalanıyor. Bakın yine eleyeceğiz bunları. Hala ciddi manada eleniyor. Bakın bu kadar kaldı. Bunu da aynı şekilde yine buraya aktaralım. Ve buradan eze eze aynı şekilde eli yapacaksınız. Evet, bakın bu kadar kaldı. Bu şekilde de kurutabilirsiniz. Ama bakın genel itibariyle en lezzetli hali bu kısım. Şu kısım en lezzetli hali. Şimdi bu aşamada isterseniz bir kere daha bakın bu şekilde son kez blenderdan geçirdik ve burada ince ince tekrar eziyoruz un haline getirmek için. Bakın deminkiyle arasındaki farkı görün. Bunu bu halde de kullanabilirsiniz ama son kez eleyeceğiz. Böyle bile kullanılabilir. Evet, bakın 3 çeşit tarhana var burada. Birisi un şeklinde, un gibi olan tarhana. Doğrudan hiç eritmeden kullanabiliyorsunuz. İkincisi ise bunun bir öncesi. Bakın hem un var hem de parçaları var, topakları var. Bu da çok güzel. Böyle de yapabilirsiniz. Aynı zamanda bunu da eledikten sonra şuraya geliyoruz ve bakın incecik bulgur gibi, bakın hem rengi var hem incecik bulgur gibi bu şekilde topak topak da yapabilirsiniz. Hangisi damak zevkinize uygunsa o şekilde yapabilirsiniz. Bu artar. Hem bunu hem bunu hem bunu da yapabilirsiniz. Size kalmış. Çünkü bitime doğru artık 3 şekilde bitirebilirsiniz.
Evet, tarhanamız bakın oldu, kum gibi oldu. Şimdi bunu yayacağız ve doğrudan güneş ışığı almayan yerde suyunu buharlaştıracağız ve kurutacağız. Güneşin altına koyduğunuz tarhananın rengi aynen bu şekilde oluyor. Bakın aradaki fark bu. Birisi bu şekilde, birisi bu şekilde oluyor. O yüzden bu zaten daha ıslak, biraz kuruyacak, beyazlaşacak ama bu kadar beyazlaşmaz. Bu yüzden doğrudan güneşin altına koymayın. Evinizin doğrudan güneş görmeyen sıcak bir yerinde kurutabilirsiniz. Evet, artık bunu yayacağız bu şekilde ve günde birkaç defa karıştıracaksınız. Evet, tarhanamızı kuruttuk. Bu kuruma süresi evinizin sıcaklığına göre değişebilir. Bakın bu şekilde oldu. Kum gibi oldu, artık kurulaştı. Şimdi saklama aşamasına geleceğiz. Tekrar söyleyeyim. Bakın bu güneş ışığında doğrudan kuruttuğumuz tarhana. Bu ise normal evde doğrudan güneş görmeyen yerde kurutulan tarhana. Aradaki farka bakın. Evet. Şimdi bunları saklama meselesine gelince bir kavanoza dolduracağız ve hava almayacak şekilde ne zaman kullanacaksak o zaman kavanozdan alıp kullanabiliriz. Yani kış ayları çorbası, kış ayı çorbası genelde bu zaten. Bakın bu şekilde hava almayacak şekilde kapatacaksınız. Bunu da hava almayacak şekilde kapatıyoruz. Yaz ayında yaptığınız tarhanayı kış ayında rahat rahat tüketebilirsiniz. Suyun içinde hiç uğraşmadan tencerenin içinde eriyen bir tarhana yaptık birlikte. Bunun bir de çorbasını yapacağız güzel bir şekilde.